Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Anladığında yapacak tek şey kalmıştı. Bütün kazananlar gibi terk etmek. Şimdi biz neyiz biliyor musun? Akıp giden zamana göz kırpan yorgun yıldızlar gibiyiz. Birbirine uzanamayan, boşlukta iki yalnız yıldız gibi. Acı çekiyor ve kendimize gömülüyoruz. Bir zaman sonra batık bir aşktan geriye kalan iki enkaz olacağız yalnızca. Kendi denizlerimizde sessiz sedasız boğulacağız. Ne kalacak bizden? Bir mektup, bir kart, birkaç satır ve benim şu kırık dökük şiirim. Sessizce alacak yerini nesnelerin dünyasında. Ne kalacak geriye savrulmuş günlerimizden? Bizden diyorum, ikimizden. Ne kalacak? Şimdi biz neyiz biliyor musun? Yıkıntılar arasında yakınlarını arayan öksüz sabah çocukları gibiyiz. Umut ve korkunun hiçbir anlam taşımadığı bir dünyada bir şey bulduğunda neyi ne yapacağını bilmeyen çocuklar gibi. Artık hiçbir duygusunu anlamayan çocuklar gibi. Ve elbet biz de bu aşkla büyüyecek, her şeyi bir başka aşk erteleyeceğiz. Demek ki yangında kurtarılacak hiçbir şey kalmamış aramızda.